Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte yumurta savaşları Egg Wars oynuyoruz. Biz yeşilmişik, öyle pek de hiç yani bilgim yok şu Egg Wars ile ilgili. Yani çok oynamıyorum öyle aman aman, her gün Egg Wars'a giresim şey yok yani. Ondan sonra öyle böyle işte öyle. <clears throat> Hemen şöyle gidelim şu arkadaşa. Kendimize bir kılıç yapalım. 32 ya. Önce bir tahta kılıçla başlayalım. Sonrasında şey yaparız. Gel buraya. Veya set yapalım önce bir. Çok aman. Sanmıyorum yeneceğimizi. Opa, gitti bütün demirler. Ondan sonracıma bakalım neler olacak. Bir kılıç yaptık zaten değil mi? Aynen. Bir de böyle birazcık bir şöyle yapalım gidelim. Şu yumurtayı bir kapatayım. Şöyle yumurtayı kapatalım ki. Zaten 25 tanesi buraya gitti arkadaş. Heh, şöyle yapalım. Şunu alalım, şunu alalım. Güzel. Bir tane kendime birazcık şu şey, yok ya, bundan yapmayalım. Bir şu kılıçtan yapacağım. Çünkü kılıç ihtiyaç ya. Keşke yapmasaymışık şu şeyden. Hadi be. Aman. Lag var. Lag mı var internet? Abi hadi. Neyse. Hadi. Hı. Hadi ben gidiyorum kardeş. Bir tane de şey yapsaydım iyiydi ya. Yapayım hatta şimdi bir. Bir de kazma yapalım. Bir tane yeter. Nereye gideyim? Abi sakın. İyi, adam aşağı düştü. Aman ha.
Hadi abi. Yapma ya. Üf, neyse. Hadi abi ne bu lag ya? Allah Allah, laga bak. Server'dan mı kaynaklanıyor, internet mi yavaş anlayamadım. Buradan birazcık daha alalım da. Bizde hiçbir şey açılmadı arkadaş. Ah bir gittik. Kırdılar. Ciddi yumurta. Sadece tek umudumuz savaşmak artık. Onda yenemeyiz ya. Hiç bilmiyorum ya şunu. Kim kırdı peki? Bizim adama bak. Saçma salak dolaşıyor ya. Vallahi billahi. Biz iki kişi mi kaldık yeşil olarak? Aynen. Diğeri zaten bir şey beceremiyor. Bay bay. Abi korktum lan. Koş. Koş, yumurtamız da kırıldı ya. Biz hangisi bizimdi ya? Bu muydu bizim? Bu değil. Bu bizim. Sen ne yapıyorsun be ya? Yumurta gitmiş, bu adam hala da bizim takılıyor kendi çapında. Elmasla da ne yapacağız? Bunda bir şey yapılıyor mu? Ben hiçbir şey bilmiyorum ya şu egg varsa ilgili. Aha. Abi öldüm. Gitti. Yani gençler diyecek bir şey yoktu. Ne yapayım yani, 5 dakikalık video oldu ama yani yapacak da hiçbir şey yoktu. Öldük açıkçası. Takımda hiç oynayan yoktu açıkçası yani. Bunu da söyleyeyim. Şu adamlar oynuyor ya. Adamlar geziyor. Bizimkisi daha set yapmamış. Takılıyor öyle kendi çapında. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan memnun kaldıysanız like atmayı unutmayın. Ya abi oyun çok kasıyor benim ya. Bilgisayarı değiştireceğim ben ya. Bilgisayarı değiştireceğiz ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Bir yaz gelsin ya bilgisayarı değiştireceğim gençler. Bu böyle olmaz. Yani bu böyle olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle ne diyecektim ya ben? Bir şey diyecektim, bir saniye. Bu arada şey kazanmış şu anlık yani galiba. Sarı takım kazanmış. Onu söylemeyecektim. Bir şey söyleyecektim ama unuttum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.